Sen de Görkem'le dans ettin.
Evet.
Herkes sizi çok yakıştırıyor. Evet. Çok komiksiniz. <laughs> Çok şekersiniz.
Ama arkadaşça bir dans ettik.
E, tamam, bir şey değil ya.
Biz barıştık zaten. O benden özür diledi.
Evet, öyleymiş.
Ben de ondan özür diledim.
Evet.
Çünkü o benim arkamdan egoist demiş.
Hı hı.
Ben de bir şeyler dedim. <laughs> O yüzden.
Sen neler dedin?
Yani aslında ben düşüncelerimi söyledim de yani. Hani olmaz anlamında. Onlar için özür diledik birbirimizden, barıştık. Şu an iyiyiz yani, arkadaş olarak iyiyiz.
Peki e, Görkem, hiç aşık olmamışsın sen, doğru mu?
Evet, bu ayrıntıyı benimle paylaştı.
Evet, hiç aşık olmadım.
yirmi ama yirmi iki yaşında zaten.
Bana da sakın olma dedi. <laughs>
Bu
Ben de olmadım, sana da olmam dedi. <laughs> Çok o kadar net konuşuyorlar ki. Karşılıklı birbirlerini tokatlıyor. Görkem alttan alıyor. Aysun hiç.
Aysun mu?
Hiç deli. Sen artık Aysun'sun.
Bravo.
Adı, a, adını koydu. <laughs>
Biz şakasına bazen Aysun Aysun diyoruz da.
Aa,
Vallahi Aysun.
daha
Öykü Hanım, aşk
Sen
güzel oldu bence.
olsun.
niye Aysun dedin? Bak hepimiz Aysun adın, gördün mü?
Bence Aysun daha oturdu ona ya.
Efsun değil, Aysun'ladın bize.
Buna da
Senin eski kız arkadaşının adı mıydı? <laughs> Erol.
Ne?
Öykü Hanım nokta atışı yapıyorsunuz sanırım.
Ne?
Nokta atışı.
Aa, ben
Haydi, bu da ağır bir şeymiş.
anlamadım.
Hayır ya, değildi.
Eski kız arkadaşının adı.
Değildir mi?
Boşuna söylemez ama Öykü Hanım. Söylüyorsa.
Benim hiç iftira atabilecek gibi bir halim var mı sizce?
Hayır canım, soru sordum.
Hayda.
Ay, bütün dallarımı
<laughs>
Ama doğrusunu bildiği,
kırdın artık.
Öyle mi?
cevabını bildiği sorular soruyor Öykü Hanım.
Doğru, o da doğru.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Ondan mı çıktı acaba?
Aa.
Ama yok, o tesadüf ya. İsmi çok benziyor. <laughs>
No.
Neler diyoruz?
Ne? Kulaklar neler duydu.
Bak yerine bile koyabilmiş bir an, düşün.
Ay Allah korusun. Yani hiç hoşlanmam öyle şeylerden. Ne kadar doğru düşündüğümü daha iyi anladım şu an.
Hı.
Ama bilerek yaptığım bir şey değil.
Ama daha taze ayrılmış.
Ama bilerek yapmaması normal.
Taze ayrılmış. Çok yeni bitti değil mi?
Evet.
Ha, ayrılıp buraya mı gelmiş?
Sor. <laughs> Bir soru geldi Aynur'da.
İlgilenmiyorum.
<laughs>
Cevaplamak istemiyorum.
Ay ne olur cevap ver.
Şu, şu cümlen gerçekten çok ikonik bir cümle.
Ya.
Ee, senin hayattan, hayata bakışınla ilgili gerçekten e, çok takdir ettim kendine olan sevgini. E, kendini bu kadar beğenmen mükemmel bir şey. Çok güzelim diyor arada tabii ki. O konuşuyor. O arada ben çok güzelim çakıyor.
Bir de ego...
O, o değil mesele. Diyor ki e, <clears throat> Kadınım. Çok güzel bir kadınım. Kibarlık bekliyorum hayattan. Hayattan beklentisi bir kibarlık. Yani hayat ona kötü davranıyor çünkü Görkem'le oturuyor. Hayattan kibarlık bekliyorum ama Görkem'le oturuyor.
Bir de beş dakika önce su verdim hanımefendiye yani. Yanlış anlamayın.
Düşün.
Böyle de bir
Düşün.
Bir
egoist deyince de yani.
Yaranamıyorsun.
tane suyla kibarlık olmuyor yalnız.
Yani seni zaten seni görmüyor, hiç silmiş orada.
Tabii canım.
Hayata öfkeli yani. Beni bu duruma getirip Görkem'le yan yana oturttun hayat diyor.
Öykü Hanım, benim bu arada ilk başta e, beğendiğim üç tane hanımefendi vardı.
Kimler?
Başta değil mi kanka? E, şey olarak kendime tip olarak yakıştırdım. E, bir arkadaşımız e, çifti olduğu için ona yönelmekten vazgeçtim. Sonraki kişi e, Aynur Hanım'dı. Dedim onunla birazcık konuşayım.
Kimdi?
Efendim?
Kimdi? Beğendi.
E, yani şu an söylesem ayıp olur gibi o şeye.
Yok, kimse, hiç kimsenin bir ciddi bir durumu yok. Tam söyleme zamanı yani.
E, ilk başta aklımdaki isim Buse'ydi.
Tamam. Sonra
E, sonra e, Aynur Hanım vardı işte Aynur'la.
Aynur Hanım ama bak. Buse Buse, Aynur Hanım. Evet. Kadın söylettiriyor kardeşim.
Yani şey yaptığımda Tatyana vardı aklımda tip olarak.
Tati.
Böyleydi. Ondan sonra e, Berke ile Buse ilişkisi birazcık hızlı gitti. Konuşmaları, tanışmaları. O yüzden aklımdan sildim. Hiç yani hiç tanımamak için de. Ondan sonra birazcık e, Aynur'u tanımak istedim. Öyle kısacası.
Ve bir anda aşık oldun. Ve hala da uğraşıyorsun.
Yok, e, benim şu an ona da kendisine ettim. Sadece arkadaş olarak gördüğümü, konuştuğumu söyledim.
Tamam, peki. Peki arkadaşlar, ee, gelelim mi artık bugünün heyecanlı kısmına?